Evet, arka deminde biraz bir sıkıntı vardı ama ciddi bir şey değil. Fizyolarla, doktorlarla beraber baktık, önlemini aldık. Daha çok kramp girdi diyebiliriz. Durum iyi, cezalıyım ama takıma dışarıdan yardım edeceğim ve inşallah bu turda gideceğiz.
Sen bugüne nasıl başladın? Onu da.
Ben açıkçası pek uyuyamadım. Saat 3'e kadar falan Ferdi'yle beraber odada biraz konuştuk, değerlendirme yaptık maçla ilgili ve Hollanda'yla ilgili. Sonradan da birkaç saat uyuyup bu tarafa doğru da uçuşumuz vardı. Türker abi bizi uyandırdı, o da var. <laughs> Evet ama ya şimdi gelecek günlerde dinlemeye bakacağız. Evet, Hakan abimin açıklamalarını ben de gördüm ve direkt maçtan sonra da bana iyi bir maç çıkarttığımı söyledi, tebrik etti. Tabii milli takımdan kulüp arasında tabii bir değişiklik var. Milli takımda daha çok son maçlara bakar, formun nasıl ve kulüpte daha çok her gün antrenmana çıktığında daha da alışabiliyorsun ve daha da az baskı koyuyorsun kendi üstüne. Ya, milli takımda zor oluyor diyebiliyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve dün de güzel güzel bir maç oldu. Benim için de güzel bir maç oldu. Yine biraz bir zaman sonra iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Ve bu yoldan inşallah devam edebilirim ve daha da iyi performanslar gösterebilirim. Evet, 2008'de daha 7 yaşındaydım ama maçları çok iyi hatırlıyorum. Ailemle beraber maçlara bakardık ve o dönemde de abimle beraber hep hayalini kurardık. Yani biz de Avrupa Şampiyonası katılsak, yarı final görsek nasıl bir duygu olduğunu ve hep ertesi günde dışarı çıkıp dışarıda yarı finallere, çeyrek finallerini şey yapardık, yeniden oynardık gibi. Yani çok iyi hatırlıyorum çünkü maçtan sonra da hep bizim Hollanda'da geleneksel bir şey, maçtan sonra Türk milli takım yendiğinden sonra herkes bir şehirde toplanır ve bayağı bir kutlama olur. Oraya hep giderdik. Yani o yüzden 2008'i çok iyi hatırlıyorum ve şimdi de sosyal medyada baksam aynı görüntüleri görüyorum ve bu da benim için ayrı bir gurur verici bir şey oluyor benim için. Evet, Çok güzel bir maç oldu. Başlangıçta da hatta maç öncesi de Mert'le beraber bu konu hakkında konuşmuştuk. Çünkü Avusturya'ya karşı da biz erken bir gol yemiştik. Onu şimdi rövanşa almak istiyorduk ve sonunda da ilk dakikada direkt gol oldu. Bu bizim için de bir motive oldu ve güç de verdi açıkçası. Çünkü tabii 1-0 başlayabilirsen ilk dakikada daha da çok özgüven geliyor. Daha da rahat bir şekilde futbol oynayabilirsin. Onu biliyorduk. Sonuçta da böyle oldu. Ve ikinci yarıda da erken bir golle 2-0 garantiledik ama <laughs> 2-1'den sonra da biraz heyecanlandık diyebilirim ama sonunda yani defansımız da çok güzel ve iyi bir performans sergiledi dün maçta. Yani sonuçta her şey güzel oldu bizim için. Evet, konuştuğumuz var öyle şeylere. Çünkü diğer tarafa baksan tüm dediğiniz gibi favori ülkeler o tarafta. Bizim için bu bir şans bu. Bunun da farkındayız ama yine de Hollanda gibi İngiltere ve İsviçre olsun. Onlar da güçlü rakipler ama diğer taraf bana sorarsan daha da bir güçlü gibi geliyor. O yüzden biraz bizim ikinci olduğumuz şans diyebiliriz. Ama turnuvayı kazanmak istediğinde her rakibi yenmen gerekiyor. O yüzden ya, yapacak bir şey yok. Biz kim gelirse onu devirmeye çalışacağız.
Bu konuya ben cevap vereyim. Burada oyuncumuz bulunmuyor. Bahsi geçen oyuncumuz basın toplantısında yok. Kendisi dünkü basın toplantısında bu hareketi hangi amaçla yaptığını açıklamıştı. Sizin de söylediğiniz gibi UEFA tarafından başlatılmış bir soruşturma var. Gelişmeler federasyon veya UEFA tarafından açıklanacaktır. Ama bu basın toplantısında değinmeyeceğiz bu konuya.
Yeah, we know that we have to play against the Netherlands. For me, it would have been a special game, but I'm suspended, so that's the difficult part about it. But I'm sure that my teammates will do everything to do their best and to try to go to the next round. So yeah, we are motivated and we are ready for the game.
Türkçe çevireyim mi? <laughs> Ya benim için özel bir maç olacağını söyleyebilirim. Biliyorsunuz hani ben orada büyüdüm. Takım arkadaşlarım ama biliyor ki ben o maçta olmayacağım ama ben onlara güveniyorum. Çünkü elinden gelen her şeyi yaparak o turu atlamak istediklerini biliyorum. O yüzden onlara da destek vereceğim bu konuda.
Tabii bu maçı oynamak isterdim. Çünkü Amsterdam'da kaybettiğimiz maçta da oynamıştım ve o hissi asla unutmayacağım. Rövanş almak istiyordum. Ne yazık ki oynayamıyorum. Benim için bir hayal kırıklığı diyebilirim. Ama dediğim gibi az önceki soruda da takım arkadaşlarıma güveniyorum, abilerime güveniyorum ve inşallah Allah'ın izniyle bu maçı da yeneceğiz. Ve tıpkı Avusturya maçı gibi Hollanda'ya karşı da rövanşımı alacağımızı düşünüyorum. Türkçe. <laughs> Evet, eski takım arkadaşlarımla konuştum. Biraz şakalaştık ama taktiğe de pek karışmam gibi çünkü hocamız var. Hocamız da ne yapacağını ve nasıl oynayacağımızı çok iyi biliyor. O yüzden benlik bir durum yok ama hocamızın soruları olduğunda ve bana bir şey sorursa tabii ki buna en iyi şekilde cevabımı vereceğim ve yardımcı olmaya çalışacağım.
En Justin en Lutsharel heb je ook beantwoord. Of je Justin en Lutsharel plaagt met appjes.
Onu söyledim. Justin, Lutsharel, onlarla konuştum. Biraz şakalaştık. Onlar da hazır. Onlar artık cumartesi günü göreceğiz. Evet, Hollanda basını da biraz takip ediyorum da oradan gittim ama yine de takip ediyorum. Evet, onlar da bayağı tepki gördü maçlarda. Ama çok üst düzey futbolcuları var. Büyük takımlarda oynayan. Yani kaliteli bir takım, onu biliyoruz ve Hollanda futbolda her zaman ya ben Hollanda'da oynadım, zevk verici bir şey. Çok güzel futbol oynuyorlar. Taktiksel açıdan ve tekniksel de çok üst düzey futbolcuları var. O yüzden her zaman güçlü olduğunu düşünüyorum ama biz de özgüvenliyiz ve hazırız bu maça. İkinci soruda Ronald Koeman. Ronald Koeman benim, ben altyapıda oynuyordum, o hocaydı A takımda. Yani beraber çalışmadık. Ama büyük takımlarda çalıştırdı. Bunu biliyorum ve ya, şimdi maça bakacağız, nasıl bir sonuç gelecek.
Evet, tabii ki öyle hayalleri her zaman kuruyorsunuz ve kurmakta zorundasınız bana göre. Çünkü bir hayalin varsa ona da odaklanıp daha da motive ve hazır bir şekilde o maçlara girebilirsin. Ferdi'yle beraber de bu konu hakkında biraz konuştuk ve programa da baktık hangi ülkelerle eşleştirebileceğimizi. Az önceki dediğim gibi biz daha da kolay taraftayız bize göre. O yüzden hayali kurmak daha da kolay oluyor. İnşallah da dediğimiz gibi finale kadar çıkabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Toplantımızı tamamladık. Sağ olun.